Aşağıdakilerden hangisi bu parçada anlatılan yazarın bir niteliği değildir? Batı, klasik Batı müziğine tutkundu. Tamam. Dansa ve doğaya da. Şimdi hem müziğe hem dansa hem doğaya. O zaman farklı sanat dallarına ilgisi olduğunu söyleyebiliriz ve Bursa şıkkını eliyoruz. Sevilecek hiçbir şeyin olmadığı en kör yerde bile bir taş parçası bulup sevip sevinmek için bulurdu diyor. Sevip sevinmek için, yani mutlu olmak için bir sebep bulmakta zorlanmıyor. Taş parçasıyla bile mutlu oluyor. Bu yüzden Adana şıkkı da doğru. Güzel gülen bir insandı. Tutkulu ve heyecanlıydı. İçten gelen, kabına sığmayan sınırsız yaşama coşkusunu dizginlemeye çalışmaktan yorulup tükeniyordu sanki. Yani arkadaşlar yaşam coşkusunu kontrol altına almak için uğraşıyor. Bunu da söyleyebiliriz. Hiçbir konuda katı ve tutucu olmadı. O zaman olaylara hoşgörüyle yaklaştı. Cevabım Denizli. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Bir Kırgız gencinden mektup aldım. Çıngız atımızı kaybettik, hepimiz yetim kaldık. Bir halk yazarına ata diyor. Bu kaç faniye nasip olur? Okunmanın, sevilmenin, hatta Nobel almanın ötesinde bir anlamı var bunun. Kaç Nobel ödülü bir halkın atası olmaktan daha çok şeref verir yazara? Homeros, Dante, e, Rabelais, Goethe, Dostoyevski, James Joyce, Pablo Neruda. Evet, ülkelerinin, uluslarının sesiydi fakat onlar belki de hiçbiri Aytmatov kadar sevilmemiş ve halklarının kaderiyle bütünleşmiş değildi. Cengiz Aytmatov o uzak ve yalnız ülke Kırgızistan için bir varoluş sembolü olmalıydı. Bozkırların ötesinden biz de varız ve yaşıyoruz. Bizim de dünyaya rağmen armağan edecek sözlerimiz, anlatacak masalımız var diyorlardı. Aytmatov bunu onlar için, onlar adına yapıyordu diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Toplumun sevgisini kazanmanın zor olduğu. Tabii ki Aytmatov'un toplumun sevgisini kazandığını ve tabii ki bunun çok zor bir şey olduğunu. Çünkü burada saydığı Goethe, Dante, Homeros, Dostoyevski onun kadar olamamıştır diyor. Sanatçıların toplumu değil kendini ama yalnızca kendini yansıttığı değil. Toplumun sevgisini kazanmanın ödül kazanmaktan öte olduğu. Evet, kaç Nobel ödülü bir halkın atası olmuş ki diyor. Doğru. Sanatçı için en büyük ödülün ona duyulan saygı olduğuna doğru. Aytmatov'un mensubu olduğu milletin sözcüsü olduğuna bunu söylüyor zaten arkadaşlar. Ee, Kırgızistan için bir varoluş sembolüydü diyor. Bu da doğrudur. Cevabım Bursa. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Sokak elbette sesler manzumesidir. Ezan sesi, cihetsiz çocuk sesleri, hatta mahallenin serserilerinin, sarhoşlarının, kimi gece duvarları yırtarak duyulan naraları. O zaman birçok sesin birleşiminden oluştuğu Bursa şıkkını eliyoruz. Ama illaki satıcıların her biri kendine mahsus bir bestesi bulunan bağırışları. Her satıcının kendine has, kendine mahsus has demek bir sesinin olduğu, bu da doğru. Simitçiler, bozacılar, mısırcılar, karpuzcular, patates, soğan satıcıları, yoğurtçular.
Tamam. Ee, sonra tabak çanak satıcıları, terlikçiler, kumaşçılar, overlockçular, battaniyeciler. Her biri mesleğinin icap ettirdiği eda ve tavır ile seslenir, bağırır, insanları önce balkonlara sonra sokağa çıkmaya mecbur eder. Tamam. Ee, onlar mahallenin önemli üyelerinden biridir. Günün hangi saatinde nereden geçecekleri, nerede durup seslenecekleri, hangi kelimeyi nasıl uzatacakları bellidir. Yani insanların satıcıları seslerinden tanıdığı ifadesi de var. Halk satıcıları sesinden tanır. Zaten burada da onu açık bir şekilde söylüyor Denizli şıkkını. Bir gün gelmeseler fark edilir. Simitçi bugün gelecekti. Bozacı geçmedi mi daha? Mısırcı şimdi gelir der ahali. Gelmezlerse hayra yorulmaz. Sokak satıcılarının mahallenin en eski ögelerinden biri oldu. Bu da doğrudur. Cevabım A. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Uygar, sorunsuz ve çağdaş yaşamanın yolu sanatla barışık olmaktan, sanatla uğraşmaktan veya en azından onu izlemekten geçer. Yani sanata değer veren toplumlar çağdaşlık yolunda ilerleyebilir diyor. Çünkü çağdaş yaşamanın yolu sanatla uğraşmaktan geçer. C şıkkını eliyoruz. Çünkü sanat hem bireylerin hem de toplumun ruhunu yüceltir, duygularını güzelleştirir. Tamam arkadaşlar, o zaman ruhunu yüceltip duygularını da güzelleştiriyorsa ne diyebiliriz? Şimdi devam edelim yine de insana yakışmayan eğilimleri insanın ruhundan uzaklaştırır. O zaman çirkinliklerden arındırılmış bir dünya sunar. Doğru arkadaşlar. Doğruya ve güzele yönlendirir. Doğru. Sanat bir anlamda insan ruhunu eğitir, terbiye eder ve ehlileştirir diyor arkadaşlar. İnsanların barış içinde yaşamasına yardımcı olur. Bunu da söylüyor zaten. Gördüğünüz gibi bunu da eliyoruz. Cevabım Denizli. Bu parçada söz edilen sanatçı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? O bir sanatçıdan çok bir aksiyon düşünce adamıdır. Kalemini yalnızca toplumu eğitmek için kullanmıştır. O zaman asıl amacının fikirlerini aktarmak oldu. Bu doğru arkadaşlar. Bu yüzden şiirlerinde sanat kaygısı çekmez. Onun asıl derdi insanlara mesaj vermektir. Kısa dizeli ve uyaklı şiirleri açık ve anlaşılır bir dille yazılmıştır. Ama asıl başarısı düz yazılarında kendini göstermiş. Yani düz yazıda şiirden daha çok başarılı olduğu doğru arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee, ne demiş? Açık ve anlaşılırdır şiirleri. Yani şiirlerindeki dilin anlaşılır olduğu. C şıkkı da doğru. Bu yazılarında okurun karşısında bir sanatçıdan çok bir toplum bilimci olarak çıkar. Düşünür kimliğinin daha önde olduğu, zaten düşünce adamı olduğunu söylüyor. Bu da doğru, cevabım E. Bu parçadan arabesk müzik ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Hangi esaslar üzerinde oluştuğuna, taraftarlarının giderek artma nedenlerine, hitap ettiği dinleyici kesimine, ne zaman ortaya çıktığına, müzikal değerinin tartışıldığına. bin dokuz yüz yetmişlerin başlarında ortaya çıkan, ne zaman ortaya çıktığını söyledi. bin dokuz yüz yetmişlerin başları arabesk müzik bazlı kişilerin sevmediği, bazı kişilerin seviyormuş gibi görünüp aslında sempati duyduğu, çoğunluğun ise kendilerinden bir parça bularak ya da kendi seslerini alarak E, sevip dinledikleri müzik türüdür diyor arkadaşlar. Müzikal niteliği sürekli tartışılırken bütün karşı çıkmalara ve yasaklamalara karşın sevenleri engellenmeyen ve giderek artan bir türdür diyor arkadaşlar. Şimdi e, giderek artıyor. Doğru arkadaşlar, bu doğru. E, çünkü toplumun kendi isteğiyle kendi ürettiği müziktir. Neden giderek artıyormuş sevenleri? Çünkü toplumun kendi isteğiyle kendi ürettiği müzik, daha da önemlisi imgeler ve düşler değil, toplumsal gerçekler temeli üzerinde oluşmuş bir çığlıktır diyor. Hangi esaslar üzerinde oluştuğu, bu da doğru arkadaşlar. Ondan sonra müzikal değerinin tartışıldığı, bunu da söylüyor zaten. E, müzikal niteliği tartışılırken diyor. Bu da doğru, cevabım C. Bu parçada anlatılan yazarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Birçok önemli eseri kaleme aldığına, yazılarında farklı türlerden yararlandığına, yazdığı her türde aynı başarıyı gösteremediğine, okuyucunun onun eserlerini büyük bir zevkle okuduğuna, deneme, biyografi, portre türlerinde yazdığına, o edebiyatın hemen her türünde kalem oynatmış üretken bir yazar ama öncelikle benzersiz bir denemeci, çok iyi bir biyografi ve portre yazarıdır. Şimdi arkadaşlar bu bize direkt Edirne şıkkını verir ve Adana şıkkını da verir. Devam ediyoruz. Daha doğrusu o, her biri kendi içinde kusursuz metinler yazar. Bunlar da bütün türlerin lezzetini bir arada tattırmayı başarır. Her biri düşünce ve edebiyat göğünün yıldızları olan edebiyat ve düşünce adamlarını anlattığı, kendi hayatının şiirini yazanlar, kendileriyle savaşanlar ve üç büyük usta biyografi, portre, öykü, deneme türlerinin iç içe geçtiği benzersiz kitaplardır. Farklı türlerden yararlandı. Evet arkadaşlar, çünkü portre, biyografi, öykü, deneme bunların iç içe geçtiği diyor. Doğrudur. Bunu da ne yapıyoruz? Eliyoruz. Zaten onları okurken türü nedir diye düşünmez. Kendinizi anlatımın akışına bırakır ve büyük ustaların ruhunda gezinirsiniz diyor. Onun eserlerini büyük zevkle okuduğuna. Bu da doğru, cevap C. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Kahvenin büyük bir sektör haline geldiğine, kahvenin geniş bir coğrafyayı ilgilendiren bir tarihinin olduğuna, kahvenin tarihiyle insanlık tarihi arasındaki bir ilişkinin kurulamayacağına, kahve endüstrisinin kaynağını yoksul halkların emeğinden aldığına, kahvenin tarihini yazan yazarın inandırıcı bir araştırma yaptığına, yaklaşık üç yüz sayfalık kitap boyunca kahvenin casus filmlerini aratmayan tarihi seyrini izliyor. Habeşistan'dan Afrika'ya, oradan Güney Amerika'ya, Portekiz'den İngiltere'ye, Osmanlı topraklarından kutsal topraklara gidip geliyoruz. Tamam, yani geniş bir coğrafya var. Burada zaten onları saydı. Kahve türleri, kahve şirketleri, üretim süreçleri, ambalaj sistemleri, reklam sektörü, kahvehaneler, çayla kahvenin mücadelesi, yasaklar, idamlar, yoksullar, soylular, sufiler, şairler, devrimciler. Büyük bir sektör olduğunu da söylüyor arkadaşlar ki zaten bunları sıralamış. Bütün bunlar o kara kuru kahvenin dev bir endüstriye dönüşürken geçirdiği süreçlerin basamaklarını oluşturuyor. Dev bir endüstri, büyük bir sektör haline geldi. Bu ifade de beni Adana şıkkına götürür arkadaşlar.
Sonuçta yazar bizi inandırıyor. O zaman e, kahvenin tarihini yazan yazarın inandırıcı bir araştırma yaptı. Edirne şıkkını da eliyoruz. Evet, kahve dünyanın en büyük endüstrilerinden biridir ve bu saltanat gıdasını yoksulluktan ve acılardan almakta. Şu ifade arkadaşlar beni Denizli şıkkına götürmekte. Cevabım C şıkkı olur.